Başkan bas gaza hayki yanımda, yüksek dozda alkol kanımda. Kafam güzel biraz ama dilim üzmez. Kim demiş sabaha dek eğlenilmez. Başkan bas gaza hayki yanımda, yüksek dozda alkol kanımda. Kafam güzel biraz ama dilim üzmez. Kim demiş sabaha dek eğlenilmez.
Kendime geldim, rapimi verdim ele. Hele bir bakın derdime, kendine yararı bile olmayan bir hergeleyi oynamaktan sıkıldım birader. Kanka naber, kalk gidelim beraber, içelim geçelim olalım derbeder. Berber misali tıraşım kalender, ah bu ne biçim panzer. Kanser eder adamı sözler ve gözler dinletir izler, bizleri belletir pesler. Gider hani gene bize pisler. Sonrası belli ezilecekler, aga geberecekler. Sen de ben oldukça beraber. Selam ver bu rapçiye, al hadi sana oyun. Durma bir dakika soyun kız, kalalım yalnız bu gece çalar yine kop kop havamız. Dansıma bakınız ve şansımı alınız. Yakıcı bu kız tiki gene başladı mız mız. Terimse boşalıyor sırtımdan vız geliyor. Hani bu gece eğlence had safhada. Gel masama takıl sana bana yanımda hayki be kanka. Yaklaşma gazla tırmanır ibre, hadi durma bas gaza at hava. Kaçalım son sürat kontürat bebeğim, bu gece konuşmak şart. Sen bir bebeksin canım gerisi kart. Görmediğin mi cart dedi etekleri. Markayı giyersen minileri olacak elbet seni etiler peyniri. Alırım istediğimi ve giderim yoluma devam kanka. Yine eskisi gibi. Eskisi gibi, eskisi gibi, eskisi gibi, eskisi gibi, eskisi gibi.
Başkan bas gaza hayki yanımda, yüksek dozda alkol kanımda. Kafam güzel biraz ama dilim üzmez. Kim demiş sabaha dek eğlenilmez. Başkan bas gaza hayki yanımda, yüksek dozda alkol kanımda. Kafam güzel biraz ama dilim üzmez. Kim demiş sabaha dek eğlenilmez. Neredesin be oğlum, harbiden de özledim seni. Gözlerim yolunda kaldı, bu gece dağıtırız değil mi? Mekanı sorma neresi mi? İstanbul bizim, sen yeter ki gaza bir bas. Burası artık ikimizin. Uyku yok, kafam kıyak havamdayım. Ve manitalar kucakta hoplasın, dokunmayın. Bu gece bir dayak garanti, bak yanımda başkan, ah önümde durmayın. Kaybolup gider bu ikili, cepten aramayın. Başkan haksız mıyım kanka? Rahatsız etmesinler. Sen bir yanda ben bir yanda, fazla boş bırakmadık bu loş sokakları. Beraberiz bu ortak artık, iyi ki geldin aga, boş ver. Bizi kes.
Mi sandınız? Başkan Ayki kanki sanki gökteyim lan, indirin beni. Durmadık bir an, dönmedik geri. İstanbul sokaklarında sabaha kadar volta. Eskisi gibi güneşte doğdu doğacak artık. Zaten işte güç de yok, gübre sıfıra düştü battık. Durumlar iyice bok, haklısın biraz abarttık ama acısını iyi çıkarttık be kanka. Başkan bas gaza hayki yanımda, yüksek dozda alkol kanımda. Kafam güzel biraz ama dilim üzmez. Kim demiş sabaha dek eğlenilmez? Başkan bas gaza hayki yanımda, yüksek dozda alkol kanımda. Kafam güzel biraz ama dilim üzmez. Kim demiş sabaha dek eğlenilmez? Başkan bas gaza hayki yanımda, yüksek dozda alkol kanımda. Kafam güzel biraz ama dilim üzmez. Kim demiş sabaha dek eğlenilmez? Başkan bas gaza hayki yanımda, yüksek dozda alkol kanımda. Kafam güzel biraz ama dilim üzmez. Kim demiş sabaha dek eğlenilmez?